Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Hafize Bekoğlu. Ee, bu eğitimimizde K D V bir beyannamesinin hazırlanması ve vergi hesap kodları menüsü ile ilgili bir eğitim videomuz gerçekleşecek. Eğitimimizin kodu sıfır sekiz sıfır altı sıfır sıfır bir. Eğitim içeriği K D V bir beyannamesinin nasıl hazırlanacağı ve vergi hesap kodları ile ilgili temel bilgiler anlatılmaktadır. Bu eğitimin hedefi K D V beyannamesine ait tanımlanması gereken muhasebe kayıtlarına göre hesap bakiyelerinin yönlendirilmesi ve tanımlamalarına ilişkin temel bilgilerin sizlere, e, sunulmuş olmasıdır. K D V beyannamesinin muhasebenin altında, genel muhasebe modülünün altında yıllık bildirim, K D V modülünden ol-, alabileceğimiz gibi e-beyanname formatına yüklemek için de e-beyannamenin altında K D V beyannamesinden alıp X M L oluşturabiliyoruz. K D V beyannamesinin hazırlanmasında programda ilk tanımlanması gereken alan Mikrokur programındaki kuruluş menüsü altında firma tanıtım kartında yer alan mali yıl vergi hesap kodlarıdır. Mali yıl vergi hesap kodlarına geldiğimizde lütfen ilgili vergiyi seçiniz alanında işlem yapılabilecek olan firmanın işlem yaptığı K D V oranları default haliyle gelir. Nereden alıyoruz bu vergileri? Sistem menüsü altında, sistem ve program parametrelerinin altında vergi parametrelerinden alıyoruz. Vergi parametrelerinde default olarak yoktan başlayarak altı özel masrafta bitecek şekilde bir, sekiz, on sekiz, yirmi altı oranlarında ve yüzdelerinde K D V'ler tanımlı olarak ilk veri tabanı açımında ekrana gelir. Bunun yanı sıra ek, örnek veriyorum, sabit kıymet satışların için ayrı bir K D V açılabilir. Veya tekifatlı işlemler olabilir. Tekifatlı satış işlemlerinde ayrı bir, te-, düşülerek entegre edilmesi durumunda ayrı bir yüzde seçilebilir gibi. Vergi parametrelerinin ilk tanımlandığı alan doksan bir sıfır doksan bir altı yüz. Bu tanımlamalara göre, e, evraklarda işlem yapmış olduğunuz K D V oranlarından muhasebe hesap planındaki K D V hesaplarının seçilip yönetilmesi mali yıl vergi hesap kodları sekmesinden olmakta. Burada yüzde bir seçilerek yüzde bir hesaplanan K D V muhasebe kodu üç yüz doksan bir kırılımının altında açılıp muhasebede hesap planından seçilebilir. yüzde bir için ayrı, yüzde sekiz için ayrı, yüzde on sekiz için ayrı, her K D V oranı için ayrı bir hesap açılıp tanımlanması gerekmektedir. Aksi takdirde vergiden masraha aşamalarında K D V beyannamelerinde vergi ve masraf arasında uyumsuzluklar, rakamlarda farklılıklar gö- görülebilir. Bu sebeple mutlaka her K D V oranı için ayrı bir hesap tanımlı olmalı. Yani yüzde bir için üç yüz doksan bir nokta sıfır bir ise yüzde sekiz için üç yüz doksan bir nokta sıfır sekiz hesaplanan K D V tanımlı olmalı ve buradan İlgili oran seçildikten sonra hesaplanan K D V muhasebe kodu seçilmelidir. Aynı işlem K D V yüzde on sekiz ise hesaplanan K D V muhasebe kodunda üç yüz doksan bir on sekiz ya da yüz doksan bir on sekiz indirilecek K D V oranı için ayrı ayrı seçilip her kullanılan K D V oranı için bu hesaplar öncelikle vergi hesap kodlarında tanımlanmalıdır. Bunun yanı sıra satış iade, alış iade K D V muhasebe kodları yine mutlaka her bir hesap birbirinden ayrı ayrı seçilmiş olmalıdır. Ayrı alt hesap bazında seçilmiş olmalıdır ki çünkü vergiden matraha gidilme aşamasında buradaki hesabın matrahı bulunarak K D V beyannamesinde doğru alanı yazılacaktır. İki alana da aynı hesap tanımlanması durumunda ve işlem yapılması durumunda ne olacak bu durumda? Farklı alanlara da iki aynı matrah gidecek aslında. Bu işlemin tek bir K D V hesabından yönetilmesi daha uygun olur. Aynı şekilde indirilen K D V tevkifat muhasebe kodu, ödenecek üç yüz altmışlı muhasebe kodu, ihraç kayıtlı tecil edilecek K D V kodu ve ilave edilecek K D V kodu da yine K D V beyannamesini ilgilendiren K D V muhasebe kodu alanları olduğu için buradan alt kırılımlı olarak seçilmiş olması gerekir. Bir tevkifatlı işlemse tevkifatlı işlemin düşülüp düşülmeyerek entegresine göre tevkifatlı K D V muhasebe kodları da yine bu alanlarda tanımlanarak beyannameye yansıması sağlanabilir. Yani bizim firmamızı oluşturduğumuzda, hesap planımızı oluşturduğumuzda entegre bir sistem veya manuel muhasebe fişinden girilen bir sistem olması fark etmez. Mutlaka öncelikle K D V hesaplarımızı firma kartından mali vergi hesap kodları sekmesinden her oran için ve alt hesap kırılımlı olarak ayrı ayrı tanımlanması vergi beyannamelerimiz için ilk adımı tamamlamış olmamız için geçerlidir. Bu aşamadan sonra bir de K D V beyannamesi için tanımlamamız gereken bir alanımız daha var işlem detaylarına göre. O da muhasebe modülündedir. Genel muhasebe modülünün altında yıllık bildirim ve beyannameleri açıyoruz. K D V modülünün altında sıfır seksen altı yedi yüz on bir nolu vergi hesap kodları menüsü yer alır. Vergi hesap kodları sekmesine tıkladığımızda ekranda da görebileceğimiz üzere K D V bir için kullanılacak tanımlamalar şu ilk üç sekmedir. Diğer alan K D V iki için geçerli. Ee, K D V bir beyannamesinde standart default olarak bu ekran karşınıza veri tabanı açtığınızda gelir. Özel matrah varsa özel matrah vergisi satırı, tevkifatlı işlemler varsa tevkifat K D V'si, tevkifat oranları buradan seçilip beyannameye seçilen oran ve K D V yüzdesine göre atanması sağlanabilir. Eğer düşülerek bir entegrasyon yapılıyor ve örneğin yüzde on sekizin beş bölü onu için bir yüzde dokuz oranında vergi parametrelerinde e, oran açılıp entegrasyon yapılıyor ise bu durumda buradaki alan yeni açtığımız dokuzlu vergi ve, e, hangi ka-, tevkifat oranı beş bölü on ise beş bölü on seçili olmalıdır örneğin. kırk üç nolu tebliğ için, e, alana gelecek olan muhasebe matrah kodu veya alt kırılımlı birden fazla hesap barındırıyor ise alt kırılımını açarak üst hesabı seçilebilir. Örneğin, e, yine aynı mantık satış, e, sabit kıymet satış matrah kodunda da geçerli. Sabit kıymetlerin beyannameye ayrıca ge-, e, gösterilme zorunluluğundan itibaren biz standart vergi parametrelerindeki on sekizin yanı sıra sabit kıymet satışları için ayrı bir on sekiz daha tanımlıyoruz ya da hangi K D V oranıysa. Bu orana göre de, e, seçmiş olduğunuz hesaplanan K D V muhasebe kodlarını kırılımını açarsak işte üç yüz doksan bir nokta on altında üç yüz doksan bir nokta on sıfır sıfır bir yüzde on sekizlik, e, araç satışlarının matrah K D V'si ya da sıfır sıfır iki, e, masa satışlarının, örnek veriyorum, diğer demirbaşlarınızın K D V'si gibi ayrılması durumunda burada üç yüz doksan bir nokta on hesap seçilip alt kırılımların da toplanarak beyannameye gelinmesi sağlanabilir. Diğer matrah kodu da aynı mantık. En altta yer alan vergi matrah hesaplama şekli ise vergiden matraha veya matrah hesaplanan matrah üzerinden vergi hesaplanarak beyannameye getirilmesi için geçerlidir. K D V bir istisna hesap kodları sekmesine gelelim. E, firmanızda istisna kapsamında kısmi istisna, tam istisna veya diğer istisna kapsamında evraklarınız olabilir. Bunlar gerek faturadan işlenip muhasebe kodlarına entegre edilmiş olabilir, gerekse manuel muhasebe fişlerinden girilip entegrasyonla da oluşmuş olabilir. Burada önemli olan hangi istisna kapsamında hangi kanun maddesinde yer aldığı, hangi matrah hesab-, hesabının muhasebe fişinde çalıştığı, yanı sıra hangi K D V hesabının sadece matrah yazılması bile yeterlidir bu gibi durumlarda. Aynı şekilde tam istisna bölümüne gelecek ise tam istisna satırının karşısında örneğin bir mal ihracı üç yüz bir istisna kapsamında kullanılan matrah hesap kodum şudur dediğiniz zaman ve hesabında hareketi varsa beyanname alınan dönemde ne olacak bu durumda? Tam istisna bölümüne otomatik olarak bu değerler yansımış olacak. Aynı mantık diğer istisnalar için de geçerlidir. K D V bir diğer hesap kodları sekmesi, özel matrah şekline tabi işlemlerde matraha dahil olmayan bir işleminiz var ise buradan yine ilgili bedel kodu Önceki dönemden devreden K D V kodu yani yüz doksan hesap yine mutlaka burada seçili olmalıdır ki beyannameye önceki dön-, K D V tahakkuklarınızı yaptığınızda ve önceki dönemden bir devir işlemi yüz doksan hesapta var, sıradaki döneme bu devreden K D V yansıyacak ise hesabın burada mutlaka seçili olması gerekir. İlave edilecek bir K D V kodu varsa buraya seçilebilir. İhraç kaydıyla teslimlerde ihracatın geriye dönük iade edilecek K D V kodu yine yapılan muhasebe kayıtlarınıza göre burada seçili olmalıdır. Ee, yüz sekiz hesaplar dediğimiz yani kredi kartı hesapları, kredi kartıyla yapılan satışlarda kredi kartı karşılığı yapılan hizmetlerin hesap kodu birden on ikiye kadar bu alanda tanımlanabilecektir. Bu tanımlamalara göre de artık ilgili dönemde yapılan, e, evraklarınızdaki K D V uygulamalarınız, faturalarınız, evraklarınıza göre beyanname artık otomatik olarak oluşturulabilir. Nereden alıyoruz beyannameyi? K D V modülünün altındaki katma değer beyannamesinden. Dönemimiz firma tanıtım kartı ikinci sekmesinde aylıksa buradaki seçenekler aylık olarak gelir demiştik eğitimimizde. Eğer üç aylıksa üç aylık dönemler seçtirir demiştik. Firma kartımızda aylık olduğu için şu an hangi ayı oluşturacağımızı soruyor program. Mart ayına örnek kayıtlarımız vardı. Beyannamenin genel bilgiler ekranı bir önceki eğitimlerimizde anlatmış olduğumuz firma tanıtım kartının ekranındaki bilgilerden hem firmanın kendi bilgileri hem de beyannameyi gönderen S M M bilgisi otomatik olarak gelir. Tevkifatlı bir işlemimiz yoktu şu ana kadar. Tevkifat uygulanmayan işlemler alanına iki tane faturamız vardı hatırlarsanız. sıfır altmış bir yüz doksandan bakalım. İki tane Mart ayına ait faturamız var. Birisi yüz liralık on sekiz K D V'den, birisi de yüz seksen liralık bin lira matrahtan yüzde on sekiz K D V'den. Hatta bunun muhasebe fişine git diyerek muhasebe fişinde çalışan K D V hesabımızı görüyorsunuz. Bu hesabın F on sağ tuş hareket föyü dersem ve tarih aralığını beyannameye aldığım dönemi seçersem bana ne yapacak? Mart ayında bu hesapta ne kadarlık bir işlem olmuş, kaç tane işlem olmuş? Gördüğünüz üzere iki tane kaydımız olmuş. Muhasebe fişine iki tane de satış faturası işlemişiz. Yansıyacak olan üç yüz doksan bir satışın K D V'si de yüz doksan sekiz lira olarak alacakta görmekteyiz. Yani bu rakamı bizim beyannamede görüyor olmamız gerekir yaptığımız tanımlamalardan dolayı. Görüyorsunuz ki tevkifat uygulanmayan işlemler alanında satış matrahı bin yüz lira, K D V'si de gelmiş oldu. Aynı zamanda diğer bilgiler sekmesinde de kümülatif değeri, teslim ve hizmetler karşılığı teşkil eden kümülatif, yani bir önceki ay satış matrahı devrede devrede bir sonraki aylara gider toplam olarak.
Bir önceki aylarımızda yoktu. Mart ayında sıfırdan başladık. Mart ayında yapılan bütün satış bu alana gelmiş oldu. Bu beyanname alanı sadece görüntüleme amaçlıdır aslında. Kağıt çıktı, e, kağıt ortamında verilen beyanname formatında sadece ekteki gibi örneğini görüyorsunuz. bin yüz liralık bir satış yapılmış. Hesaplanan K D V ise budur. İndirilecek K D V de görüyoruz burada. Bu da firma kartında indirilecek K D V hesabına yansıyan bir işlem olduğunu, yani bir alış evrağı olduğunu gösterir. Alış evrağımızda da gördüğünüz gibi beş yüz liralık Mart ayında bir alışımız var. K D V'si doksan lira. Bu hesabın muhasebesi nasıl oluşmuş diye bakarsak, detaydan muhasebe fişine git dediğimizde yüz doksan bir hesabın çalıştığını görüyoruz. yüz doksan bir hesabın hareket föyüne yine kontrol etmek için muavin alınabilir. Aynı şekilde bir üçten otuz bir üç arası aldığımızda F beş yaptığımızda tek bir hareketi olduğunu ve bu doksan liranın da indirilecek K D V'ye geldiğini görüyoruz. Bu hesaplarımız nerede tanımlıydı? Firma tanıtım kartı mali yıl vergi hesap kodlarında üç yüz doksan bir ve yüz doksan bir hesaplanan ve indirilecek K D V de tanımlıydı. Bu şekilde beyannamemiz oluşmuş oldu. Ee, burası sadece dediğimiz gibi görüntüleme amaçlı. Bu beyannamenin X M L'i oluşturulacak ise katma değer beyannamesini bu menüden açmıyoruz. E-beyannamenin altında sıfır seksen altı iki yüz yirmi yedi, diğeri kontrol amaçlı, burası X M L oluşturma amaçlı diye düşünebilirsiniz. Katma değer beyannamesinde yine ilgili dönemi seçip açtığımızda tevkifat uygulanmayan işlemlerde, diğer bilgilerde indirilecek ve yapılan kümülatif değerlerimiz olsaydı istisnalar bu alanlara gelmiş olacaktı. Artık X M L oluştur diyerek de ilgili dönemin beyannamesini programa otomatik oluşturmasını sağlamış olduk. Böylelikle K D V bir beyannamesinin hazırlanması ve vergi hesap kodları eğitimimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Katılımlarınız için teşekkürler. Hoşça kalın.